Günaydın Baki, günaydın. Hemen girişi yapalım istersen.
Günaydın.
Şu an bizi izleyen saat 9, şu an bizi izleyen gerek yolda ofise gidenler gerek sabah sabah bir acaba Fed açıklaması ne oldu, piyasaya nasıl etkiledi, dün senin söylediklerinden farklı bir şeyler oldu mu diye de yakalamak isteyenler vardır diyeyim, sözü sana bırakayım.
Şöyle söyleyeyim, benim söylediklerimden farklı. Powell konuştuğu zaman işin rengi değişir dedik. Powell konuştuğunda işin rengi değişti. Yani Powell konuşana kadar metin üzerinden baktığında piyasalar gayet güzel, gayet mutlu, beklediklerini almışlardı. Powell konuşunca piyasalar beklemediklerini diyeceğim ama o da biraz soru işareti. 2 hafta öncesinde bekliyorlardı. Ama bu kadar açık bir şekilde dile getirilmesi biraz sıkıntı yarattı ve negatif kompozisyon karşı karşıya bıraktı bizi. Bütün para piyasalarında hem kurlarda hem tahvil tarafında hem sermaye piyasaları taraflarında. Ama genel anlamda baktığımızda göreceli olarak metin güvercin, nispeten de şahin bir basın toplantısıyla karşı karşıya kaldık FED tarafında. Beklentiler de fiyatlamalar da buna göre Powell'ın konuşmasıyla beraber biraz kaydı. Şimdi baktığında genel anlamda politika faizini arttırmadı. Bunu zaten kimse arttırmasını beklemiyordu. Ama hikayede geçen dün de söylediğimiz gibi istihdam tarafındaki ilerlemeyi tehdit etmeyeceğiz. Devam etmek istedikleri ekonomideki büyüme modelini bozmayacak, orasını yavaşlatmayacak bir şekilde Mart ayında biz bu koşulların uygun olduğunu düşünüyoruz. Bu faiz arttırımına da Mart ayında başlayacağız ifadesini Powell net bir şekilde cümle içerisinde kullandı. Hikaye yok orada diyor. Çünkü tedarik tarafında zorlukların azalmadığını söylüyor. Enflasyon Aralık ayından daha kötü, daha yüksek gelecek diyor. Faizleri arttırmak için alanımız var. Ücretler oldukça yüksek, istihdam artışı yüksek seviyede. İş gücü piyasası da canlı, ücretler de canlı. Dolayısıyla enflasyon bizim beklediğimizin daha üzerinde devam edecekse ve koşullar da 2015'ten farklı olduğunu ifade etti ki burada 2015'ten farklı da 2015 yılında bir 25 baz puanlık bir faiz artışı yapmıştı. 2016'da da sadece tek bir faiz artışıyla dönemi kapattı. Bunda diyor ki biz yaklaşık dolaylı olarak söylüyor tabii bunu, 4'ün üzerinde bir faiz artışı yapabiliriz. Çünkü burada her toplantıda faiz artışı yapılacak mı yapılmayacak mı diye bir soru geldi Powell'a. Powell buna net bir cevap vermedi. Yani yapamayacaklarını söylemedi. Bu da demektir ki zaten 4'ün üzerinde bir faiz artışı bize geliyor. 50'lik bir faiz artışı yok. 25 üzerinden gidecekler herhalde. Zaten implied rate dediğimiz kısma baktığımızda da Powell konuşmadan önce 1.8'di bu oran. Bu da demektir ki 4 tane faiz artışı piyasada kabul görmüş. Powell'dan sonra bu oran 1.21'e yükseldi. Bu da eşittir 5 faiz artışı olacak. Dolayısıyla bizim gibi ülkeler için sıkıntılı, doların güçlendiği bir sürecin euro dolar paritesinde beklediğimiz gibi düşüşün olduğu, altın tarafında da düşüşün gerçekleştiği bir dönem Başlayacak Mart ayı itibariyle ama altını ısrarla çizdiği bir nokta var. Yani biz Mart dedik, bilançoyu da küçülteceğiz. Mart'tan sonra görüntü itibariyle Haziran ayı da başlayacaklar orada. Küçülteceğiz ama verilere dayalı olarak bu işlemi yapacağız. Çünkü söylemiştik, son bir hafta gelen veriler biraz yumuşak verilerdi. Yani o kadar hızlı güçlü veriler değildi. Orada biraz yavaşlama gördük. Kati değiliz. Gelen veriye göre odaklı olarak pozisyonlarımızı değiştirebiliriz diyor. Şimdi diğer taraftan baktığında varlıkların azaltılması önemli ölçüde azaltmak için ilke anlaşması yaptık diyor FED diğer başkanlarıyla beraber. Buradaki hikayede şey var. Bilançosunu küçükletecek, menkule dayalı sermayelerden uzaklaşıp Amerikan hazinesi tahvillerine ağırlık verecekler. Böylelikle ne yapacak? Daha önce söylediğimiz gibi şirketler yüksek kredi kullandılar. Hane halkı son derece güçlü ve borçlu. Bu konseptle beraber kredi tahsisi üzerindeki etki sınırlanmış olacak. Dolayısıyla bizim çekindiğimiz nokta işte kredilerin bir anda daralması, faizlerin yukarı çıkmasıyla beraber tüketici tarafında harcamaların yavaşlamasını görebiliriz diyorduk. O diyor ki bu yavaşlamayı ben engelleyeceğim. Bunda da menkul sermaye tarafını hazine getirilerine, hazine tahvillerine yönelterek yapacağım diye bir açıklamada bulundu. Ama tabii hikaye burada şeydi, 2 hafta öncesinde piyasada 4'ün üzerinde faiz artışı olur, 5 olur, 6 olur. Hatta JP Morgan 6 demişti. Sonra 1-2 kurum daha 6 dedi. Bunu dillendirmek ve bir anda baktığımızda Amerikan yıllık tahvil faizleri de 1.90'ların üzerine çıkmaya başlamıştı. Şimdiki konseptte ne oldu? Ya yapamaz tarzı bir yaklaşım vardı. O yapamaz tarzı yaklaşım ters taraftan çalıştı ve dedi ki ya arkadaş bu enflasyon bizim beklediğimizden daha katı ve daha yüksek. Hikayede devam edecek bu şekilde. Dolayısıyla ben bu faiz artımına Mart ayında başlıyorum. Siz de ona göre pozisyonlarınızı alın. Artık politika faizinizi mi arttırırsınız yoksa sermayeyi çekmek için güzel nasıl diyelim ona bürokrasi tarafındaki işlemleri mi azaltırsınız? Onu siz bilirsiniz dedi. Ben tek başıma yoluma devam ediyorum. ECB kendini düşün, kendi pozisyonunu kendin al. Onu da nasıl alırsan al diye bir söylem değil ama algı olarak böyle bir hikaye bıraktı. Çünkü göründüğümüz kadarıyla Euro-dolar paritesi 1.10 seviyesinin altına şu kompozisyonda rahat bir şekilde gelecek. Altın Rusya'dan besleniyordu. FED'den de yarım birazcık besleniyordu. O iki tarafın dengelenmesi oldu. Dolayısıyla altın fiyatlarındaki aşağı yönlü hareketin devam etmesini normal şartlarda bekliyoruz. Bize etkisi tarafına geldiğinde de biz de dün söylemiştik yani kur 13.65'e gider diyor. Şu anda 13.62 bandında, öyle ekstrem bir yükseliş yok. Çünkü bizim kullandığımız şu anda kur korumalı mevduat bizim için orada bir swap ayarı görüyor. Yani yukarı çıksa bile vatandaşın tercihi direkt dolar almak değil, bu tarafa yönelmek. Ama borçlanma maliyeti kısmında onu da Mart ayında bizim borçluluğumuz biraz yüksek. Şubat ve Mart ayında ödemeler var. Oradaki itfalarda oranın bir tık yükseldiğini görebiliriz ama Bu sabah itibariyle baktığımızda JP Morgan'dı galiba tahviller, Türk tahvillerinde pozisyonunu arttır diye bir şey var, önerisi var. Dolayısıyla oradan baktığında da pek bizi bozacak gibi bir etken gözükmüyor. Konsept olarak genel anlamda baktığımızda biraz Powell tarafı şahin ama genel anlamda sadece sermaye piyasaları tarafında hem Asya tarafında hem Amerika tarafında satış var. Bizde de küçük çaplı bir satış olabilir. Ondan sonraki hikaye tamamıyla Rusya tarafına, Rusya-Ukrayna görüşmelerinin odaklanacağızdır. Ama onda da Normandiya dörtlüsü görüşmesi yapıldı. Bu masa içerisinde baktığında da Almanya, Fransa, Rusya ve Ukrayna dörtlü masanın içerisinde ve görüşmeler son derece olumlu yönde geçmiş. Yani Avrupa tarafının Rusya ile masaya oturması bizim için o tarafta biraz olumlu gelişme. Çünkü biz ağırlıklı olarak FED'den değil, hep beklediğimiz gibi darbeyi Rusya-Ukrayna gerginliğinden net bir şekilde sermaye piyasaları olarak alıyorduk. Şimdi dediğim gibi yani küçük çaplı bir realizasyon olabilir ama öyle devre kesici mesici kısımlarını hiç beklemiyoruz. Oradan da bilanço dönemi resmi olarak işte Arçelik'in bilançosuyla dün gelmesiyle başladı. Önümüzdeki haftada banka bilançolarının güçlü gelmesiyle beraber tekrardan yönümüzü yukarıya çevirir diye düşünüyoruz. Yani genel Türkiye konseptini bozabilecek bir şey yok. Bozabilmesi için Amerikan 10 yıllık tahvil getirilerinin %2 seviyesinin üzerine çıkması lazım. O zaman işte hikayeyi biraz daha olumsuz taraftan değerlendirebiliriz. Ama şu anda 3 aşağı 5 yukarı nötr olarak bakmakta fayda var diye düşünüyoruz.
Peki, gelen en önemli sorulardan biri de borsayla ilgiliydi. Dün sürekli borsa sorulmuştu. Onu bir şekilde aslında şu anda açıklamış oldun. Senin peki bugün açılışta beklentin ne? Özellikle bu açılışla ilgili olarak.
Yani görüntü itibariyle biraz negatif açarız. Ama ondan sonra dediğim gibi toparlanma sürecine girer. Çünkü zaten biz düşük seviyelerdeyiz. Dolayısıyla o sadece hemen hemen yerli yatırımcı var konsept üzerinde de. Fed'in de zaten biz bu faiz arttırmayacağını, yılda 4 tane faiz artışı yapacağını zaten bütün piyasa biliyordu. Onu söylüyordum hep. Fiyatlamaların içerisinde bu var. O yüzden ekstrem bir yukarı yönlü hareket olmaz diye. Dolar endeksinde biraz yukarı yönlü hareket var. O biraz doları işte 13.65-70 bandına kadar çıkartırsa çıkartır ama borsa tarafında öyle %1'lik 2'lik bir realizasyon beklemem. Dediğim gibi çünkü zaten biz geçtiğimiz 3 haftada her gün 5-5 devre keserek neredeyse haftada bir gün orada bir dengelenme yaptık. Bu pozisyon açma konusunda bir fırsat yaratır bugünkü olası geri çekilme diye düşünüyorum ben. Bu
Pozisyon açmada fırsat diyorsun.
olumluyu da başta bankacılık sektörü, onun yanında Holding sektörü üzerine odaklanırsak bize daha makul olacak diye düşünüyorum. Petrokimya zaten büyüme odaklı olduğundan petrokimyayı saymaya gerek yok. Her daim petrokimya bizim için önemlidir ama o tarafta da şeye bakmak lazım. Bu doğalgaz elektrik kesintileri daha ne kadar sürecek? Çünkü dün Cumhurbaşkanımızın bir açıklaması vardı. İran'dan 10-15 gün içerisinde tekrardan gaz akımı başlayacakmış. Yani tam kapasite başlayacakmış yönünde bir cümlesi var. Orası toparlandığı takdirde bizde de bunun etkilerini etap etap görebiliriz. Çünkü önceki gün değil de daha dün Ereğli yaptığımız toplantıda da daha fiyatlara Ereğli tarafında yansımadığını, yani bu kadar çabuk yansımasının zaten mümkün olmadığını, şirketlerin ağırlıklı olarak stoklu çalıştıklarından dolayı bu bir haftalık 10 günlük süreyi tolere edebileceklerini öğrendik burada büyük şirketlerin, ama onunla beraber 3, yani galiba 4. şirket oldu. Onlarda bir 3 günlük üretime ara verme periyodu var. Onlarda da bir hafta sonra bu iş normal tempoya gelecektir diye düşünüyoruz. Yani bu şekilde bakmak lazım. Ağırlıklı olarak da dediğim gibi petrokimya büyümeye oynayacak herkes. Yani Çin büyümeye oynuyor. Amerika büyüme ve enflasyonu kontrolü oynuyor. Biz büyümeye oynuyoruz. Avrupa Birliği büyümeye oynuyor. IMF de zaten geçtiğimiz günkü toplantısında açıkladığı sunumda şey vardı. Büyümeyi 4.2 seviyesinde tutuyor. Dolayısıyla o tarafta da büyüme var. Arz sıkıntılarını hallettiğimiz takdirde, ki o da orta vadede yaklaşık 3 aylık periyotta dünya genelinde toparlanacak. Bizim için iyi bir senaryo şu kompozisyonda, iyi demesek bile olumlu bir senaryo gözüküyor. Bakalım ama işte bugün açıklanacak Merkez Bankası enflasyon raporu da bizim için son derece önemli olacak. Çünkü Cumartesi günü Sayın Bakan'la Nebati ile yapılan görüşmede yılın son ayında düşeceğini söylemişti. Orada da yılın son ayında, yani bu yılın son ayında 14 puanlık bir düşüş 3 aşağı 5 yukarı hesaplanıyormuş. Eğer orada bizde Merkez Bankası enflasyon raporunda bu yılın beklentisi olarak 30'un altında bir değer görürsek orada o zaman piyasa olumsuz yönde bir reaksiyon verir. Ama 30 civarında bir fiyatlama görürsek orada tamam, koordineli bir şekilde gidiliyor. Dolayısıyla biz de ona göre pozisyonlarımızı açarız diye bakmakta fayda var. Ama görüntü itibariyle bizim borsa, genelde borsalar yüksek enflasyon döneminde temettü verimliliği artacağından dolayı kısmen olumlu etkilenir. O şekilde de bakmak lazım.
Peki. Baki biraz izleyici sorusu alalım mı?
Tabii alabilirsin.
Hakan Alp. Nazlı Hanım, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın özel bankalar özelindeki açıklamalarını nasıl değerlendirir Baki Bey?
Özel bankalar özelindeki açıklamalar. Şimdi kredi tarafına şu anda kamular üzerinden odaklanıyoruz. Ama dediğim gibi eğer Sayın Nebati'nin bu KGF özelinde açıkladığı proje bazlı kredi hikayesi oluşur ki bu hafta içerisinde olmasını bekliyorduk. Olduğu takdirde %14 üzerinden bir faizle verilecek bu proje kredileri aramalı üretim ve ihracat tarafını, ithalat tarafını azaltacak yatırımlara ve koordinasyon olarak da bankaların sorumluluğu olacak. Yani iş yapıldıkça para verilecek, karşılığında ona göre bir Merkez Bankası tarafından, hazine tarafından %14'lük bir fonlama sağlanacak. O kanun çıktığında, KGF çıktığı zaman bankacılık sektörü de bu işin içerisine dahil olacaktır ve güçlü bir şekilde yatırım tarafına başta işte gübre sektörü olmak üzere oraya odaklandılar. Olumlu yönde etkilenir ama burada dediğim gibi bizim için önemli olan kur tarafıydı. Hükümet tarafı için de kur tarafıydı. Fiyatlama yapılamıyor diye. Kurda belirli bir dengeyi sağladık. Faiz tarafında da işte görüyoruz zaten hem 10 yıllık hem 2 yıllık gösterge faizlerde 22-23 bandında dalgalanıyor. Orada olması makul. Diğer taraftan da %30 seviyesinde bir enflasyon olursa ihaleye girecek şirketler, devlet ya da özel sektör ihaleye girecek şirketler de ona göre fonlama kaynağını sağlayacaktır ve leasing tarafı ya da factoring tarafında bu işi yapmak yerine bankacılık kanalı üzerinden yatırımlarını %14 ve gerekirse daha düşük faiz demişti Sayın Nebati. O seviyeden fonlayınca özel bankaların da bu topa rahat bir şekilde girdiğini ve güçlü bir kompozisyon büyüme tarafında yakalanacağını görebiliriz. Ama tabii bunların hepsi görebiliriz diyorum. Kanunun çıkması risk iştahının ne kadar olumlu olduğunu görmemiz gerekir. Çünkü bizde şöyle bir algı da var. İlk önce yaparız deniyor. Ondan sonra yapılsa bile özel sektörden bu topa giriş biraz yavaş olduğundan dolayı bankalarda ya mevduat faizleri düşük, bak kredi makasları da açıldı, bizim için olumludur diye bakınca orada bir dengesizlik oluyordu. Ama bu sefer o dengeyi KGF'nin içeriğinin Sayın Nebati'nin açıkladığı gibi olduğu takdirde yakalanacağını düşünüyoruz ve olumlu yönde bir hareket yapar burada.
Peki. Orhan Y. Baki Hocam, borsa dışında fon tarafında bir etki eder mi FED kararı?
FED kararı eğer elinizdeki fonlar altına dayalı fonlarsa o tarafta etki edecektir. Yani o son derece normal. Kripto varlık üzerine fonlar da var. Eğer o fonlarda olumsuz yönde etkileyecektir bu arada, yani olumlu yönde değil. Kripto tarafındaki fonlarda da Fed'in faiz artış hikayesinin konuşulmaya başlamasıyla birlikte realizasyon olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla o tarafta da olumsuz yönlü trend devam eder. Ama burada emtiaya dayalı fonlar benim gördüğüm kadarıyla olumlu etki yaratacaktır. Onlar da olumlu etkilenir. Çünkü arz sıkıntısı hala devam ediyor. Talebin de ciddi derecede güçlü olunca ikisinin bir araya gelmesi fiyatları yukarıya çeker. Ama şöyle de düşünmek lazım. Yılın Nisan ayından itibaren o fonlarda biraz kompozisyonu değiştirmek lazım emtia tarafında. Çünkü fiyatlar geçen sene çok yüksekti. Bunlar olumlu yönde yararlandılar. Fiyatlar hafif hafif aşağıya gelmeye başlıyor. Bu bir dengelenmeden sonra net bir şekilde aşağı gelecektir. O zaman da sizin emtia fonlarında değil, emtiacı hisselerde olmanız biraz daha şeyde olabilir. Nasıl diyeyim, dengeyi sağlayabilir büyüme tendansı hisselerde.
Peki. Biraz önce dedin ki FED kararını, yani bugün dedi borsa açılışında biraz negatif olabilir dedin, satışlar olabilir dedin. Ama enflasyon raporunun açıklanmasıyla birlikte bizde yüksek enflasyonda biraz borsada hareketliliğe sebep oluyor, oraya doğru yöneliyor dedi. Şimdi bugün, dün akşam FED açıklandı ama aynı zamanda bugün de enflasyon raporu açıklanacak. Bugün alım fırsatı ya da bir dalgalanma beklentin var mı? Nedir?
Var.
Onu biraz açabilir misin?
Var. Bir şey söyleyeyim. Yani enflasyon raporunda dediğim gibi oran %30'un altında olduğu takdirde o tarafta biraz realizasyon şey yapabilir, artabilir. Ama bunu bu sefer yapmayacaklarını düşünüyorum. Bu sefer yapmayacakları derken piyasanın beklentisine yakın bir enflasyon hedefin konulmasını bekliyoruz. O olmadığı takdirde burada şimdi bakıyoruz sanayi endeksi BIST üzerinden gittiğimizde 1951, 1910-20 bandına kadar bir gevşeme olur ve bu da dediğim gibi gene bilanço beklentilerinin son derece güçlü olmasından dolayı bana göre alım yönünde değerlendirilmesi gerekir. Ama stoplarınızı da muhakkak yakın tutun. Çünkü bu algolarda yani işin ne olduğunu anlayana kadar bir anda alıcı tarafı olmadığından dolayı %4'lük 5'lik kayıplarla karşı karşıya kalıyorsunuz. Şu ortamda ben şey olarak bakarım. Aldığım hisse %2 6 benim için stoptur. Ona göre pozisyon alır, ona göre işlemlerime devam ederim. Onun haricindekiler bekleyelim dersek olmadık yerlerden yapılacak bir açıklama, bir şey, ne derler, eylem işin rengini değiştirebilir. Ama şu kompozisyonda dediğim gibi küçük çaplı realizasyon benim için alım yönünde değerlendirecek. Hala pozisyonum yoksa değerlendirmek için bir fırsat olarak gözüküyor.
Peki bu konuyu altın için yorumlayabilir misin?
Altın, ons altın için ya bence ons altın zaten 1830'un altını gelmesiyle birlikte yükseliş potansiyeli şey yaptı, sınırlanmış oldu. Oradaki hikaye ağırlıklı olarak işte FED gevşeyecek ama tam daralacak ama bilançosu daraltacak ama tam daraltmayacak tarzında bir yaklaşım ve ağırlıklı olarak da Rusya-Ukrayna gerginliğinden beslendi. Şimdi Rusya-Ukrayna gerginliğinde biraz yumuşama var. O yüzden Normandiya dörtlüsüne öne atıfta bulundum. Diğer taraftan da şu kompozisyonda altını besleyecek, yukarı yönlü hareketini besleyecek bir şey kalmadı ve net olan bir şey de var. Daha önceki dönemlerde Fed'in faiz artış hikayesi konuşulmadan önce kripto altın yerine para kripto tarafına kaymıştı. Şimdi kriptodan çıkan bir para var. O para altın tarafına gitmiyor, beslemiyor o tarafı. Zaten Dünya Büyük Merkez Bankaları da altına rezervlerini dönüştürmede zaten büyük oranda tamamladılar. Şu kompozisyonda sadece mevsimsel etki olabilir. O mevsimsel etki de şu anda gündemde olmadığından dolayı, işte önümüzdeki haftalarda Çin tekrardan tatile gireceğinden dolayı baktığımızda ben orada gevşemenin devam etmesini ve 1800'ün altına gelmesini beklerim.
Peki. Son soru olarak bir şeye açıklık getirelim. Biraz önce arz sıkıntısının bu yıl içerisinde normale döneceğini söyledin. En azından öngördüğünü söyledin.
Doğru.
Şimdi enflasyon raporundan bahsederken tabii bu yaşananları da düşündüğümüzde petrol, doğalgaz başta olmak üzere üfeyi nasıl etkileyecek? O zaman arz sıkıntısı derken tabii üfe de çok birbiriyle bağlantılı.
Ya şöyle söyleyeyim, üfe zaten %80'de. Yani üfe şeyde değil ki, TÜFE ile beraber 36'larda, yani 36'ya karşı 40'ta seyretse TÜFE'yi, üfeyi yukarı atar derim ama üfe zaten yukarıda.
Doğru.
Ve diğer taraftan şimdi şu konsepte baktığında dolar endeksinde yukarı yönlü bir hareket var. Bu senin maliyetine etkiler. Gerginliğin tırmanması senin maliyetine etkiler. Kısıntılar senin maliyetini etkiler ve hep söylediğimiz bir şey vardı. Zaten bu doğalgaz elektrik kısıntısı geldiğinde çok uzun süreler sonra ilk defa sanayi tarafı net bir şekilde bunun uzun süreli olmasına tahammül edemeyiz. Tam toparlanma evresindeyiz. Tam istihdam arttırdık. Buradaki kesintiler, %40'lık kesinti bir anda işin rengini değiştirir. Hem üretim hem ihracat tarafını zorlarız dediler. Şu kompozisyonda bakıyorsun, bazı şirketlerde zaten üretime 3 gün ara vermişler. Bu eşittir sana maliyet olarak geri döner. Üfe'yi tekrardan yukarı atacaktır. Ama zaten Ocak ve Şubat ayında üfenin inşallah olmaz ama 100 seviyesini görmesi de pek sürpriz olmayacak. Çünkü Ocak ayında eğer manşet enflasyonu 6-8 bandında bekliyorsak, Sayın Nebati'nin açıklaması o yöndeydi. 6-8 bekliyorsan bunun üfeye yansıması 11 bandında olur. Zaten 80-90'a çıkar. Şubat ayında da yüksek olunca yani çift 3 haneliğe, yani çift hane dedim ya, çift, eskiden alışmıştık çift hanede hikayesine, şimdi 3 haneye üfe görür mü? Yani görmeye çok yakın bir seviyelerde bulunur. Bu hikayenin de bu tarafı var. Ama şu anda biz onu göz ardı ettik mi? %80 göz ardı ettik. Etap etap zaten tüketici fiyatlarına bunun yansıdığını hem alışveriş tarafında hem sanayi tarafında görüyoruz. Çünkü eskiden bekleme devresi vardı. Artık bekleme devresi.
O zaman bu talebi azaltır mı? Talebi azaltırsa şirketler istediği satışı yapamazsa bu şirketlerin borsadaki hisselerini nasıl etkiler?
Ya oradaki
Günaydın Baki, günaydın.
geçen sene de şöyle bir hikaye vardı. Şirketler burada satış tarafına, yani ciroya odaklanmıyorlar. Şirketlerin odaklandıkları nokta karlılık. Diyor ki ben daha düşük miktarda mal satarım ama fark etmiyor. Benim karlılığım o dengede kalsın. Hedef olarak onu koymuşlardı ve görüntü itibariyle de geçen seneyi tutturdular. Ve bu sene de aynı hikaye olacaktır. Yani satışım düşebilir ama ben üretici maliyetimi aşağıya yansıtırım. İki televizyondan %10 kâr marjıyla çalışacağıma bir televizyondan %7 kâr marjıyla çalışırım. Dolayısıyla daha yüksek bir karlılık elde ederim konsepti üzerine gideceklerdir. Dolayısıyla satış tarafında ben pek ciddi bir yavaşlama beklemem. Çünkü karlılığa bakıyorum. Önemli olan benim için şu kompozisyonda karlılığı sağlamaları. O tarafta da finansman maliyeti önemli. Eğer finansman maliyeti de işte Kuru kontrol altına aldık dersen, tahvillerde geri çekilme devam ederse, çünkü 25'lerdeydi, şu anda 22 seviyelerinde. Zaten kur korumalı mevduata katılım da düzenli olarak şirketler tarafından da dahil olduğu takdirde o tarafta bir rahatlama olacaktır. Finansman giderini rahatlatır. Rahatlattığı takdirde de fiyatlarda ve satış tarafındaki rahatlık da doğal olarak mali tablolara yansır ve pek bir bozulma görmeyiz. Ama toparlarsak hikaye orada satışlar değil, hikaye tamamıyla karlılığı korumak ve karlılığı da koruyacaklardır diye düşünüyorum. Yani karlılıkları geri çektiğimiz bir sektör ya da bir şirket bölümü yok şu kompozisyonda.
Peki. Baki Atılal, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Herkese kolaylıklar dilerim.